Merhaba arkadaşlar, ben RH Negatif. Bugün sizlere emülatörde 120 FPS oyun oynamanın yolunu göstereceğim arkadaşlar. Çoğu emülatöre gelmedi. Burada gördüğünüz gibi akıcı, ultra aşırı ve kare hızı 120. Bunu görüyoruz arkadaşlar. Bunu yapmanın yolunu göstereceğim hepinize. Arkadaşlar bunu yapmanın yolu şu şekilde. İlk önce arkadaşlar GameLoop'umuzu açıyoruz. GameLoop'ta ayarlar kısmına giriyoruz. Burada model ayarlarına geldiğimizde şuraya özelleştirme diyoruz ve buraya büyük harflerle Samsung, buraya da büyük harfle SM-X910 yazıyoruz. Kaydete tıklıyoruz arkadaşlar. Sonrasında mevcut GameLoop'umuzdan değil de bilgisayarıma giriyoruz. C'nin içerisinde veya D'nin içerisinde PUBG'niz nereye kurulduysa genelde burada program files'ın içindedir. Ben PUBG diye bir klasör açtım. Bunun içerisine kurdum. Text Games'te UI klasöründe. Burada Android Emulator N yazan dosyayı buluyoruz arkadaşlar. Bunun üzerine sağ tıklayıp gönder deyip masa üstüne kısa yol oluşturuyoruz. Şöyle bir kısa yol atacak masa üstüne arkadaşlar. Bu kısa yola sağ tıklayıp özellikler dediğimizde şöyle hedef bölümünde şu çıkacak arkadaşlar. Bazılarında şurada şöyle iki tik de olabilir. Bazılarında bu olmayabilir de. Araya bir tane boşluk koyup tire eksi tuşu yani tire VM boşluk 100 yazıp uygula tamam diyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında buradan buna tıklıyoruz ve oyunumuzu açıyoruz arkadaşlar. Bu oyunu açtıktan sonra direkt sizi PUBG Mobile'iniz açılmayacak. Bu yüklenecek. Şurada PUBG olan simge olan yere atacak ve burada bir uyarı verecek. Bakın böyle gelecek. Buna tıkladığınızda bu geliyor. Buna kesinlikle tamam demiyorsunuz. İptal et tıklıyorsunuz arkadaşlar ve oyununuz ondan sonra açılıyor. Açıldıktan sonra grafik ayarlarından benim gibi sizler de akıcı ultra aşırıyı seçip oradan 120 FPS'i aktif hale getirebiliyorsunuz. İyi oyunlarınız olsun. Allah'a emanet olun. Takipte kalın arkadaşlar. Bir takibinizi alırım. Bir beğeninizi alırım. Kalbinizden, içinizden geliyorsa hepinize teşekkür ediyorum.